Herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hepiniz hoş geldiniz. Merhabalar. Bugünkü önemli gelişmelerden bir tanesi de Halkbank ABD davası hakkında kritik açıklama. Halkbank tarafından biliyorsunuz bir KAP haberi yayınlandı. Türkiye Halk Bankası tarafından 9 Ocak 2024 tarihinde ABD'de banka aleyhine açılan hukuk davası hakkında açıklama yapıldı. 27 Mart 2020'de arkadaşlar Amerika Birleşik Devletleri'nde bir grup davacı tarafından bankaya karşı açılan ilk hukuk davasıyla Owens davası ile ilgili Amerika Birleşik Devletleri Yüksek Mahkemesi'nin itirazı 5 Ocak 2024'te görüştü ve 8 Ocak 2024'te başvurucuların dilekçesinin reddine karar verildiğini belirtti. Buna göre Owens 27 Mart 2020'de banka aleyhine açtığı davanın kalıcı olarak reddini açıkladı. Bu da hisseye inanılmaz bir şekilde alıcı çekti arkadaşlar. Yani zaten bu KAP haberi ne zaman yayınlandı diye sorarsanız sabah saatleriydi. Bakın saat 9.31'de yayınlanan KAP haberinde burada görebiliyorsunuz. Saat 9.31'de yayınlandı arkadaşlar KAP haberi. Ve size şunu da göstereyim hemen şuradan. Bakın bu da eşleşme fiyatı, yani 9 eşleşmeler, fiyatlar 9.40'da başlar. 55 geçeye kadar devam eder. 9.31'de yayınlanan KAP haberinden sonra eşleşmesi 19 milyon 401 bin 95 adet emirle alıcı bekliyordu arkadaşlar. Yani tavanda 392 kişi emir vermiş. 19 milyon 401 bin alış emri bekliyordu. O KAP haberinden sonra ya insanlar nasıl takip ediyor görüyor musunuz arkadaşlar? Ya da işte artık takip mi ediyorlar, haber mi alıyorlar bilmiyorum. Bu kadar kısa süre içerisinde tavana emirler, tavanda emiri görebiliyorsunuz. Şu anki fiyatını sorarsanız da bakın şu da biraz önceki 19.59'da almış olduğum ekran görüntüsü. 19 milyon 83 bin tavanda bekleyen emir var. Alanlarda da şu anda hemen onu da söyleyeyim. Aracı kurumda arkadaşlar Bankof var. 3.4 milyon alış yapmış. Info 2.1 milyon, Şeker 1.9 milyon, A1 Kapital almış 1.6 milyon, Meksa 1.5 milyon, Deniz 1.2 milyon almış arkadaşlar. Satanlarda da İş, Garanti, Halk Yapı Kredi, Gedik var. Evet, böyle bir Halk Bankası ile alakalı bir açıklama geldi. Bunda da şöyle yazar. Bilindiği üzere ABD'de bir grup müşteki tarafından bankamız aleyhine 27 Mart 2020 tarihinde açılan tazminat talepli birinci hukuk davası Güney Network New York Bölge Mahkemesi, ardından Birleşik Devletler İstinaf Mahkemesi 2. Dairesi nezdinde yargı yeri uygunsuzluğu gerekçesi reddedilmiş ve akabinde müştekiler tarafından ABD Yüksek Mahkemesi nezdinde temyiz etmek üzere 30 Ağustos 2023 tarihinde başvuruda bulunmuştur denmişler.
Hayırlı olmasını dileriz demiş. ABD Yüksek Mahkemesi 5 Ocak 2024 tarihinde temyiz başvurusunu ele almış ve 8 Ocak 2024 tarihinde müştekilerin talebini reddettiğine dair kararına yarın yayınlamıştır. Buna göre 2020 tarihinde bankamız hakkında açılan dava düşmüştür arkadaşlar. Kararın bankamıza, yatırımcılarımıza ve müşterilerimize, çalışanlarımıza hayırlı olmasını dileriz demiş ve gerçekten çok büyük bir etkisi oldu. Bundan sonraki günlerde Cuma'ya kadar ne olacak bekliyoruz bakalım. Halk Bankası'ndan özellikle hisse anlamında 19 milyon şu anda büyük bir meblağ. Bunun tabii ki haberle etkisi var, yok değil. Bundan sonraki günlerde de tavana emirler yazılmaya devam edecek mi etmeyecek mi hep beraber görüp izleyeceğiz. Gerçekten olumlu bir haber. Kamuoyu bilgilerinize sunarız demişler. Evet, Halkbank ABD davası ile alakalı bilgi vermek istedik. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlar.